Arkadaşlar merhaba. Bugün de size şöyle tavuk sote yapmayı göstereceğim. Pratik ve güzel bir yemek. Ben tüm tavuktan yapıyorum tavuk soteyi. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Benim tarifim yemeği biraz bilenler için. Tüm tavuğu alıyorum. Şöyle bakın, parçalarken etlerini atmıyorum. Her yerini kullanıyorum. Sadece sırtındaki kemik bölümünü kullanmıyorum. Onu da yarın çorba yapacağım. Tüm tavuğun dışındaki yağı soyup şöyle bakın koyuyorum. Şunu tavuğa yağ koymadan çok az bir yağla kendi yağıyla sote yapacağım. Bakın bu kendisi zaten eriyebildiği kadar eriyecek. Ondan sonra çıkartacağım içinden. İyice kızardıktan sonra tavuklarımızı doğradık. Şöyle arada bir karıştırıyorum. Ağzını da kapattım. Suyunu kendi iyice salsın diye. Suyunu saldı. Böyle kızarmaya başladı. Yavaş yavaş ara ara karıştırıyoruz. Tavuklar pembeleşinceye kadar bu şekilde kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın o tavuğun dış yağı bu şekilde eriyor. Bak şöyle eridi. Mis gibi kızardı. İçinde yok oluyor neredeyse. Geri kalanlar çıkaracak. Şimdi bir parça, eğer evde bebeğiniz varsa suyuna batıracaksanız vitamin olsun diye bir parça şöyle bir tane patatesi küçük küçük şöyle dilimledim. Onu da koyuyoruz. Şöyle bunu da kızartacağım. Biraz da bununla kavuracağız. Ondan sonra malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şimdi tuzunu atayım içine. Birbirine özleşsin. Ben genelde el ayarıyla koyuyorum. Nusret'in yapar da biz yapamaz mıyız böyle? Benimki de böyle. Oh, mis gibi kokuyor. Bakın şu şekil kızarıncaya kadar ben kavuruyorum. Eti soteliyorum. Daha lezzetli oluyor.
Bakın arkadaşlar. Şöyle. Böyle pembeleşinceye kadar her yerini çevire çevire kızartıyoruz. Benim eşim şöyle kemikli sevdiği için bakın etini aldım yanlarından. Hem kemik vitamini olsun. Kupkuru sevmiyorlar. Biraz sulu seviyor domates suyuna batırmayı. Şu kemikleri kendi içinde atmadan etlerini yandan sıyırıyorum. Bakın bu şekilde bunları da atıyorum. Biz böyle seviyoruz. Sadece göğüs sevenler sadece göğüsten yapabilir. Sadece but sevenler sadece buttan yapabilir. Bizde herkes farklı bir yerini sevdiği için ben her tarafını koyuyorum. Tüm tavuktan yapıyorum. Kim neresini isterse orasını yesin. Şimdi patatesi de kızartacağız böyle. Mis. Bakın yağ eriyor. Kendi yağıyla yapıyorum şu anda. Ekstra yağ koymadım henüz. Bakın. Şimdi patatesleri de pembeleştirdik. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın kıpkırmızı kızarttım patatesi. Bak, tavuğu misler gibi kızardı. Şimdi soğanı ben küçük küçük doğramıyorum. Çünkü böyle seviyoruz. Soğan, 2 soğan, 2 tane yeşil biber, bir tane kapya kırmızı biber, 5-6 diş sarımsak, hepsini doğruyorum. Aynı anda tavamıza alıyorum. Ve şu şekilde karıştırıyorum. Ben küçük sevmiyorum sotede soğanları. Ama şey seven olursa, küçük seven olursa küçük doğrasın. Şimdi diyordur kimisi kocaman kocaman bu ne diye. Benim oğlum biberi sevmediği için küçük küçük içinde daha sonra seçebilsin diye biberlerini büyük doğruyorum mesela. Bu tamamen kendi isteğinize göre. Bakın şöyle. Şöyle. Böyle. Bu şekilde sotelemeye devam edeceğiz. Ben ağzını kapatmıyorum. Kapatırsanız buharlaşıyor, sulanıyor, hoş bir tadı olmuyor. Soğanlar sanki haşlama gibi oluyor. Ama böyle ara ara karıştırırsanız bu şekilde bakın böyle kızara kızara karışıyor. Şöyle. Şimdi diyecekler yine sol elle karıştırdı. Kameraya görün etki etmesin diye mecburen böyle karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar. Bakın soğanım tavuğun kendi yağıyla kızardı. İyice sotelendi. Bakın. Mis. Şimdi bir parça da tereyağı koyacağım. Daha lezzet versin diye. Çok fazla koymuyorum çünkü tavuğun kendi yağı zaten yeterince var. Bakın şöyle karıştırıyorum. Şöyle iyice arada bir karıştırıyoruz. Alt üst ediyoruz. Her tarafı eşit şekilde kızarsın diye. Evet bakın şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Şunu bakın en son yağ kalanını kaldırıp atıyorum. Bu kullanıldı. Domatesini atalım. 2 tane domatesi doğruyorum. Küp küp. Onu da koyuyorum. Karıştırıyorum. Bir çay kaşığı, şöyle minnacık bir çay kaşığı da tat versin diye bakın bir çay kaşığı salça koyuyorum. Onu da şöyle suyunda eritiyorum. Şöyle farklı bir lezzet veriyor. Bunu da kavuruyoruz. Böyle kavurmaya devam ediyorum. Şöyle bir daha karıştıralım. Ara ara karıştıracağız. Her tarafı eşit şekilde kızarsın diye arkadaşlar. Kurs arkadaşlarım, Emine teyze, Kamuran Hanım, Naciye Hanım, Hülya. Şimdi neler diyorlardır kızlar bana. Şöyle yaptım pes, böyle yaptım pes. Görüntüsüne bakmayın, tadına bakın. Benim işler biraz kaba, doğramam ama lezzeti süper kızlar. Bakın bir kaşık tatlı kaşığı kimyon. Kimyonu bol koyarım ben. Şöyle karabiber bir çay kaşığı. Şöyle bu taraftan kekik. Şöyle bir kekik koyalım. Bir çay kaşığı. Tatlı kaşığı da olabilir. Ben tatlı kaşığıyla koyuyorum. Çünkü ondan sonra şöyle Hülya'cığımın çıkardığı biberden, toz biber süper oluyor. Kapya biber. Buharı görünce yapışıyor. Şöyle bir çay kaşığı da biber koyuyorum. Bakın. Mis.
Hepsini karıştırıyorum. Siz soya sosu da koyabilirsiniz. Bazen ben soya sosu da koyuyorum ama çok da gerek yok. Çünkü baharatını ilave ettiğim için karabiber, kimyon. Benim eşim suyuna bandırmayı seviyor. Şöyle. Ah, yeme yanında yat. Kızlar diyordur kocaman kocaman doğradın şimdi soğanları, biberleri. Olsun. Bu sote kızlar, bu da benim tarzım. Ben de böyle seviyorum. İçinde yerken hoşuma gidiyor. Şöyle. Bir taraftan da şimdi bu taraftan da oh mis salatamı yapıyorum. Pilavımı koydum. Oh. Şimdi böyle bir 5 dakika daha alt üst ettikten sonra yemeğim pişmiştir. Görüntü bu. Kızlar yaklaştırayım. Oh. Bu da Hint tavası. Sotelerde süper oluyor. Herkese tavsiye ederim. Bakın. Görünüşü de güzel. Şöyle servisi de güzel. Hint tenceresi. Ortası çukur. Tam sote için. Wok tavanın kapaklısı kızlar bu. Bim'den almıştım. Şimdi merak edip bu tavayı nereden aldın diyenlere söyleyeyim. Evet. Yemeğimiz pişmiştir. Mis gibi. Bakın. Şeyini de göstereyim şöyle. Bakın hafif sulu. Hafif. Çok değil. Suyuna batıracak kadar. Şöyle. Bakın. Lezzeti de süper. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirileriniz sert olabilir. Her şeye açığım. Tavsiye ederseniz sevinirim. Kızlar. Hadi görüşmek üzere.